Ne oluyor Trabzon'da?
E,
Uğurcan'ın ayrılığı gündemde galiba. Ee, bir açıklama yaptı. yaptı. Ee, ben ya Galatasaray ya Avrupa dedi. Ee, bize varsa bilgilerin elinde Trabzonspor'la ilgili bilgileri aktarırsan sevinirim.
tabii. E, şimdi takım Slovenya'da kampta, bir taraftan sakatlıklar var, bir taraftan yeni transferler var, bir taraftan da mevcut oyuncuların e, hangi takıma gideceği gündemde ama e, şehrin e, gündemi bambaşka. Bugün sizler de e, görmüşsünüzdür e, muhakkak. E, yani bugün futbolcular değil, kulübün durumu en çok konuşulan konuydu. Bir Katar'a e, satış, e, Trabzonspor'un satışı gündemdeydi. Şimdi e, Trabzonspor'un yerli oyuncuları özellikle hani hem taraftarların hem camianın çok satılmasını istemediği e, futbolcular. Bunlardan bir tanesi de tabii ki Trabzonspor'un şampiyonluğunda çok önemli bir rolü olan Uğurcan. E, tabii bu kulübün tasarrufunda olacaktır muhakkak. Ama dediğim gibi yani Trabzonspor'un ana e, gündem maddesi Trabzonspor'un e, mevcut ekonomik durumundan dolayı satışının olup olmayacağı konuşuluyor. Aslında bu e, yeni bir gündem maddesi değil. Yaklaşık iki yıldır e, bu gündemde. E, Trabzonspor'un çok ciddi bir borcu var. E, bu e, şampiyonluktan sonraki süreçte ekonomisinin doğru yönetilmediği, yanlış tra- transferler yapılmasından kaynaklanan bir durum. E, tabii hani bir tarafta aslında camia ikiye bölünmüş durumda. Bir taraf e, satışın gerçekleşmesini e, tabii ki Trabzonspor'un belirli bir değeri var, e, bir kültürü var, bir altyapısı var. Bunlar gözetilerek e, Trabzonspor ismi ya da şehirden taşınması, takımın şehirden taşınması e, haricinde bunu e, kabul eden bir e, taraf var. Bir tarafta kesinlikle bunu e, kabul etmiyor. Çünkü e, şehri şehir yapan, dünyada e, çok e, isminin duyulmasını sağlayan en önemli değerimiz Trabzonspor. Bir tarafta bu değeri kendi altyapısından, kendi değerleriyle yeniden var olmasını, doğru yönetilerek var olmasını istiyor. Böyle bir durum var. E, tabii Katar'a baktığımız zaman e, biz bunları bugün niye konuşuyoruz? E, Katar Şeyhi Tamim e, bin Hamad'la e, Trabzonspor Başkan Yardımcısı Nevzat Kaya'nın birlikte bir fotoğrafı yansıdı ve iddia edilen bir rakam var ortada. Dolayısıyla bu satış konusunu e, konuşmak için çok iyi iki done e, var elimizde.
Yoksa baktığımız zaman bugün kulüp yöneticileriyle de konuştuğumuz zaman, camianın önde gelen isimleriyle de konuştuğumuz zaman böyle bir durumun söz konusu olmadığını söylüyor.
Yasaya da aykırı e, bildiğim kadarıyla.
Aslında gündemleri, evet.
Zaten yasa da izin vermiyor buna ama bu dillendiriliyorsa mutlaka belki bir de sponsorluk gelebilir. Yani illa satış olmayabilir. Ee, öyle şeyler de gündeme gelebilir belki.
E, şehirde çok ciddi tartışılan bir konu. E, tabii bu, bu kadar tartışılıyorsa kulüp başkanından bir açıklama bu konuyla ilgili bekleniyor. Ama gerçekten de e, belki e, diğer üç büyük kulübün gelir getirici kaynakları var. E, kendi ekonomilerini bir şekilde dengeliyor olabilirler ama Trabzonspor'un böyle bir avantajlı durumu söz konusu değil. Belki bu sene değil, önümüzdeki sene, e, belki sonraki sene gerçekten de çok e, ekonomik anlamda çok zor durumda e, Trabzonspor. Hani bu noktada da e, doğru yönetim çok önemli. Biz hep e, her zaman gündeme gelen konu şudur. E, rahmetli Özkan Sümer döneminde altyapıya çok önem verilirdi. Bu altyapının mimarı zaten Özkan Sümer'dir ve onun yetiştirdiği, elinin dokunduğu bütün futbolcular hem Türkiye'de hem dünyada ismini duyuran futbolcular oldu. Fakat ondan sonraki süreçte yönetim, yöneticiler bu altyapıya çok ağırlık vermedi ve kendi değerimizi, hani Trabzon'un her mahallesinde futbol oynanır. Futbol, futbolcu makinesi gibi bir şehirdir aslında Trabzonspor. Ama bu misyonunu giderek yavaş yavaş kaybettiğini söylemek mümkün. Hani son futbolculara baktığımız zaman bir Yusuf Yazıcı e, Trabzonspor için çok önemliydi. İsminin duyulması açısından da çok önemliydi. E, Abdülkadir Parmak, Abdülkadir Ömür. E, dolayısıyla böyle futbolcular yetiştirmemiz lazım. Altyapıya daha önem vermemiz lazım ki eğer e, yani bir satış gerçekleşecekse Trabzonspor bir batık kulüp olarak değil de başarılı bir kulüp olarak belki daha e, mantıklı ve makul bir düzeyde bu belki de tartışılabilir. Fakat şu anda çok ciddi bir endişe var. E, bu sosyal medyada da e, medyada da e, çok ciddi tartışıldı. Bu noktada da belki yöneticiler ilerleyen dönemde açıklama yapacaktır. Biz bekliyoruz böyle bir açıklama.
Peki Elif Çavuş.